Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Arkadaşlar mavinin evi karşıda, benim evim karşıda. Gördünüz. Benim evim pembe, mavinin evi mavi arkadaşlar. Şimdi ben benim eve gireceğim. Kilidi açayım. Gireyim. Heh. Mehmet, ses ver arkadaşlar.
Duf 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 duf. Nı. Ses ver dedim. Al sana ses. Ne? Ses ver demedim mi?
Ya kafam kafaya sıkışıyor. Kaç kere sıkıştı ya.
Benimkiler sıkıştı. Güldüm bana. He, nerede nerede?
Dalga geçmek lazım. Işığı yakalım. Hı. Arkadaşlar jipim var, jip koyabilsin bir tek.
Aynen ablam da oyun kastı birkaç. Eksilik çıktı.
Evet. Süpürge alalım. Evet, süpürelim.
Abla, abla bak ilk olarak kameradan. Ya
Ha bu kız. Tamam almam. Almayacağım arkadaşlar.
ben şey onu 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 biliyorum. O benim evime geldi. O oyun şey bir ne bileyim. Çok nefret edecek şu an. Sizi. Ben şey jip çıkardım abla. Jip çıkartmak zor. Çünkü yağmurlu hava çıktı.
Oh. Hmm, ben dondurma alamayayım.
Sen jip var ya.
Ha, tamam oldu. Evet arkadaşlar, böyle yukarı çıkalım. Evet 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 evet. Hmm. Bakalım şunu. Bakalım bakalım şunlar tanık ışık şeyleri.
Mağara buldum.
Oh, tamam tamam. Karanlık bulmak istemem. Evet. Banyo. Buraya niye camsız?
Pardon.
Tuvaletimi yaparken camsız mı duracak bu şimdi? Mesela ben tuvaletimi yapıyorum. Bakmayın. <laughs> Oh, ateş yaktı. Isınalım.
Ben şey abla bilmem şöyle bir çiftlik vardı bir uğrayayım dedim. Jipimle.
Bu ne? Bu ne? Arkadaş bu ne? Mehmet bu ne?
At bile var.
Lan ben onu demiyorum.
Bura para. Hasan.
Ha, hırsız girmesin diye. Ben tabii ki de arkadaşlar çıkacağım. Şu kapıyı açmadım.
Ben de şey şöyle bir atlara bakayım dedim.
Kapıyı açtım.
Ya atabileceğim mi?
Bir türlü şu kapıyı açamadım arkadaş. Ee, ben de niye üstte şeyin? Bir dakika. Garajın kapısı açık kaldı. Nasıl kapatacağım?
Bak abla. Şurada yanında bir şey tuş var ya.
Heh. Arkadaşlar ben oyun pek fazla bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Oynamadım da pek de fazla.
Ben şey çok oynuyorum ya böyle abla. Sen şey bilmezsin.
Garajın kapısı kapanmıyor. Ya da kapı açılıyor.
Ya da bakmadığın için kapandı mı açıldı mı bilmiyorum.
Tamam, kapı kapandı. Kilitledim. Tamam, kapan. Etraf gezelim arkadaşlar.
Yağmurluymuş ya.
Okul okul bir şeyler falan olabilir diye. Gelince de arkadaşlar. Gidelim ilk öncelikle şuradan. Hadi bakalım.
Yiha!
Yağmurlu gezi başlasın. Şimdi ilk öncelikle böyle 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 başlayalım bir. Evet, burada bir yer varmış. Girelim. Neresiymiş? Öğrenelim. Ha, kreş. Anaokulu. Kreş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hmm.
Ya.
Oradan ambulans mı var? Ne oldu oraya?
Ben abla çılgın gibi sürüyorum atı, at uçuyor, uçuyor. Atı, ata benzin bile doldurdum.
Hmm, ben
O kadar da.
Aa, pembe bir kartım orada. Al.
Ya.
Buraya soktum. Evet.
Paralar gelecek. Ayağımız.
Ve gel, niye alamıyorum parayı? Arkadaşlar. Ama bir banka boyutunu doyamadım.
Ben şey arabamı oto yıkamaya soktum.
Sen Allah aşkına neredesin ya?
Arabamı yıkat.
Otoyu yıkama falan falan.
Yani arabamı ara benzinciye götürdüm.
Böyle kendi airport.
Şimdi benzin dolduracağım.
Aa, havalimanı mı bu? Nerede? Açılan kapılar. Oo. Kartım vardı. Bir de tüp bilgi. Oo. Oo.
Abla benzinciye gel. Arabanın araban daha hızlı oluyor.
Evet. Oo.
Evim yanıyor. Lan evim yanıyor.
Evin mi yanıyor? Çabuk ambulans. Ben şey ambulans diyorum ya. Ben şey itfaiyeciyimdir. Birçok yerde.
Lan ben evime nasıl gideceğim? Uçaktayım ben. Allah kahretsin.
Uçakta mı? Tamam. Şimdi merak etme.
Ha tamam, uçaktan çıktım, tamam tamam. Hemen geliyorum. Arkadaşlar evim yanıyor.
Merak etme.
Durun ben evime nasıl ışınlanacağım?
Bak şimdi şuna basıyorsun. Şurada bir tane teleport var.
Evim yanıyor. Muhammed evim yanıyor. Yetişin komşular. Yetişin azotlar. Evim yanıyor.
Merak etme. Söndürmeye geldim. Çıkın çıkın. Evinizi açın açın.
Açtım.
Aa, gir gir. Ama çık çık.
Evim yanıyor. Evim yanıyor. Söndürün evimi. Mutfağım yanıyor. Gitti mutfağım.
Bacayı bacayı kapatın.
Arkadaşlar şeyi açtım böyle oldu ya. Hep şömine yüzünden. Ya ben böyle olacağım bilmiştim. Ya mutfağım hala yanıyor. Mutfağım yanıyor.
Merak etme mutfağınız yan.
Üç kat abi.
Üst katta mısınız? Çıkın abla. Yangın tüpü alsana çantadan.
Hangi çantada?
Sen hiç yangın tüpü olur burada.
Aa. Aldım.
Söndür.
Evet aldım. Elektrik tüpü getirdim.
Söndür söndür.
Ne ya aman Allah'ım evim yandı.
Şu düğmeye bas. Oo, banyo da yanıyor da.
Banyo mu yanıyor? Gitti tuvaletim. Gitti telefonum.
Üst kattaki.
Yatakta yanıyor. Gitti telefonum.
<laughs>
Gitti gitti gitti. Kaç para vermiştim arkadaşlar.
Bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. İtfaiye arabasını getirmeliyim.
İçeriye mi sokacaksın itfaiye arabasını?
İtfaiye arabasıyla söndürülmeli bu.
Arkadaşlar
Kapı. Ha, tamam açıkmış.
büyük bir tehlikeden kurtulduk. Evim yandı.
Yani. Oy. Çok korktum. Uhe, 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 uhe. Muhammed kapını aç. Senin evine geleceğim. Misafirim ben, hadi. Aç bana kapıyı.
İtfaiye arabasıyla söndüreyim diyor. Geç, geç, geç şu şuraya.
Tamam geliyorum. Dur.
Geç, geç şu, şu, şu kasaya.
Biliyorum biliyorum. Girmiştim az önce. Ama şimdi niye giremiyorum? Ha, tamam girdim.
Tamam şimdi kaldırma tuşu nerede? Neye basmıştım? Uçturttum. Şimdi eline yangın tüpü uçurtuyorum. Söndür. Dıştan da söndüreyim.
Tamam tamam dindi dindi dindi. Tamam tamam dindi. Muhammed de evinin kapısını aç da senin evine misafir geleceğim.
Ama ama abla. Ama abla şey ım, tamam iyi.
<sighs> Muhammed yere yapıştı. Muhammed iyi misin? Muhammed iyi misin? Oy senin evine de bakacağım.
Mehmet Ali.
Arkadaşlar Muhammed'in evi de böyle.
Şömineyi mömineyi açma da. Benim gibi evim yanmasın. Benimki daha büyük zaten.
Ha, seninki daha da büyük yanar doğru.
Evet haydi.
Arkadaşlar Muhammed'in de kapısı var.
Ama ama ben şey şimdi şey ıı, ben de hep yere kapaklanıyorum.
Ben de kapaklandım arkadaşlar.
Benim Allah hangi nerede çalıştığımı bilmiyorum ya. Ondan da hiç bakma. Çünkü çok özel bir şeyde çalışıyorum. Hükümet ajanı.
Arkadaşlar Muhammed'in odası ne kadar da karışık. Kaç tane yatak odası var ya Muhammed'in?
Hükümet ajanı olmak bu kadar.
Arkadaşlar sesini açacağım. Muhammed gel sen de şömineni yak tamam. Ama senin evin yanmaz. Seninki böyle üstten falan kapaklı bak. Benim kapaklı değil değil. Seninkisi yanmaz.
Açmayacağım. Şöyle şey hiç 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 kimsenin olmadığı yerlere gel. Hiç kimse bu yerlere gelmez. Ben geliyorum.
Hiç kimsenin gelmediği yerlere geliyorum ben de.
Muhammed ben şu an ne yapıyorum diyor.
Ne yapıyorum?
Ben kapını açmaya çalışıyorum. <laughs> Olmuyor arkadaşlar. Kapıyı açamıyorum ya. Açsam süper. Açıl gebertçe açıl. Arkadaşlar bu arada beş Şubat'ta yarın gördüğünüz gibi.
Federal bir suçtur abla. Abla federal bir suçtur.
Ah kafam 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 kafa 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 kafa.
Benim ama federal bir suç olduğu için seni şu öldürmeye geliyoruz. Yani hapishaneye düşeceksin.
Aa, arkadaşlar bildiğim şimdi bitti. Kaçın kaçın evden kaçacağız. Kapı kilitli. Kapı kilitli. Kapı ne yapacağım ben şimdi?
Federal bir suçtur.
Şimdi ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Geldi. Arkadaşlar, arkadaşlar benim Ahmet hapishaneye atacak.
<laughs> Garajın kapısı açıktı.
Ne?
Ama kapandı. Uh-oh.
Uh-oh.
Gel buraya.
Tamam komiser bey. Arkadaşlar yakalandık.
Federal bir suçtur.
Bye. Ay tamam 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 teslim oldum. Ateş etme. Ateş etme. Tamam. Ellerimi kelepçeledim. Şimdi beni götürelim.
Haydi.
Polis arabanı çıkar hadi.
İşte polis arabası kullanmayız.
Arkadaşlar bir suç yaptık.
Özel zırhlı araç kullanırım ben.
Yakalandık arkadaşlar, suç işleyelim derken. Bak. Şimdi bir daha hapse mi atacaksın? Kaç yıl yatarız?
Şöyle bir ortalama iki trilyon gün. bir milyon gün. Gelin.
Gün mü yıl mı?
iki milyon gün. Gel.
Hmm, tamam. Aa,
Aa, dur ya, bura değildi ya. Unutuyorum ben size ben.
Oo, bir de diskoya getirmişler. Çok teşekkürler.
Evet, disco ben. Ben disco polisiyim yani. Ne zannettin?
O zaman beni tutuklama gerek yok.
Aynen, ben disco polisiyim.
Ya arkadaşlar abi şaka yapıyor ya. Hala federal bir şey.
Evet, federal bir suçtur.
Beni kandırmak için. Hadi gel ben.
Diskoya girmek için paranı harcıyorum.
Arkadaşlar kaçarsan beni öldürür Muhammed.
Ha, o kısmında haklıyım.
Hadi bin arabaya.
Dinliyorum.
Gelsene ya, hala iki saat orada dolanıyor arkadaş. Arkadaşlar geliyor. Çıktı.
Tamam, ben ben seni gerçek bir, bir şeye götürmeliyim. Hapishaneye, gerçek hapishane. Bu şaka hapishanesiydi. Gerçek hapishane çok acılı. Bana göre.
Kuru iskeletler var mı?
Ya, bazı kişiler dönüştü.
Hmm, biz de onlar gibi olacak sanırım. Arkadaşlar. Bittik biz. Burası mı?
Atla! Gir. Peki.
Nereye?
Kıyafetini giy.
Kıyafetimi değiştirmem. Ölürüm ama yine değiştirmem.
Tamam, iyi o zaman. Giriyorsun. Buraya. Dur, bura olmaz.
Bence ben burayı istiyorum. Bari istediğim yere yapın ya.
Tamam, iyi. Gir buraya.
Ama ben burayı istemiyorum. Onun kapısı açık kalsın ama ben burayı istiyorum. Kaldım.
Dur.
Kaldım.
Dur abla. Senin kaçacağını kaçmayacağımı onu bilmek istedim. Çünkü orada havalandırma var. Beni kirli zannetme.
Ne? Çok teşekkürler. <laughs> Bilmiyordum.
Hayır, kaçamazsın.
Oranın da kapısını kapatsaydım peki.
Hop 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 hop, patiler havaya.
Bye. <laughs> Beraber uçtu kaçtı. Arabayı çalmak için gidiyor. Çalamıyor ama.
Tüm erkeklerin bir bilgisine Lego Pro yetmiş bir kaçtı. Tüm herkes ona saldırsın.
Şimdi asıl işim bitti.
Asıl işim bitti şimdi.
Asla bitti, yakalayamazsın. Zırhlı bir aracımız var.
Sen öyle zannet.
Ne oldu, çekti arabayı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar. Anlatamam size. Ev, kendi evime sığındım, kaçtım. Arkadaşlar beni yakalayacaklar. Perdeleri kapattım. Her yeri kapattım. Beni yakalayacaklar.
Orada olduğunu biliyorum. Çık dışarıya.
Çıkmayacağım.
Çıkmayacaksın. Evin etrafına T N T yerleştirmeye başlayacağız. Bombayı haz hazırladık zamanında. Patlayacak birazdan.
Ne de deme.
Yeme.
Yalan söylüyor. Arkadaşlar inanamam. Lan. Elime niye açık geldi?
Patlattım bir şeyi.
Ama. Kim?
Çık oradan abla, oradan.
Ana!
<laughs> Hadi kapıyı açacaksın çıkmak için. Ya da ben senin kafana şöyle bir T N T koyayım.
Koy. Koy sanki öleceğim. Arkadaş. Aa! Aa, ihtiyaç kalmadı sanırım.
Gerçekten değil ki. Ama abla hadi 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 hadi. Sana kelepçeleyeceğim.
Açtım geride kapının kilidini. Niye olmuyor?
Gel.
Aynen lan. Gene gelebilecek mi Arda'yı? Arkadaşlar ölmek zorunda kaldım.
Saklanıyoruz. Sana kumpas kurmalıyız.
Evet arkadaşlar, bir Mehmet'in evine gideceğiz şimdi. Mehmet ben suçlu muçlu değilim, ben senden. Hem ben hiçbir şey yapmadım ki.
Federal suç.
Mehmet o silahla beni öldüremez.
Ama şok tabancasıyla
Hayır.
şoka sokabilirim.
Ben delireceğim. Bir şu kapıya sıkışmadım kalmıştı. Anam çok şoklandım anam. Anam çok korktum anam.
Abla senin bacıyı şuradan mı yakıyordu? Çünkü ben havada senin...
Yakamazsın. Sadece kendi bacağını yakabilirsin. Bankamı da açamaz. Etrafta oyuncak eşyaları doldu be. Bir bebek şeyine tıkladım. Ne?
Ne yaptın?
Ana! Sen yaptın.
Ben yapmadım. O zaman kedi yaptı. Girmeyin. Bak yine. Kedi. Kediye girme. Allah Allah, ben şimdi dışarıya çıkacağım. Kapına kilitli değil, kilitli.
Neredesin?
Balkondan çıkacağım da ondan.
Niye balkondan çıkacağım?
Çünkü paraşüt alacağım elime, öyle çıkacağım.
Evet tamam açtım.
Açtım.
Evet ya beni deli edeceksin.
Neyse ben kapıdan da
Hadi. Senin eve gidelim. Sen bir şömineni aç. Belki de senin evde olmaz. Ya ben senin evde olmaz. Benimkinin ev köşeleri falan açıktı. Muhammed aç kapını.
açık.
Tamam. Arkadaşlar bıktım şu kapı derdinden. Cidden ya. Açılmıyor. Arkadaşlar kilitliymiş. Deliye döneceğim. Muhammed aç şu kapıyı.
Ana. Açtım. <laughs> Ama Troll Face'deki şaka çok güzel değil mi? <laughs>
Şimdi aç şömineyi. Ben seninkini yapmam. Benimkinin köşeleri açıktı.
Dur abla, sana bir şey gönderdim.
Ne? Ne oldu?
Ne oldu?
Ben niye öldüm?
Çünkü ben yaptım şok tabancasıyla. <laughs>
Ha, şok tabancası çok öldürdü arkadaşlar.
Ee, çok komik.
Aslında şey, e, seni şey... <laughs> Hadi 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 gel gel.
Lan açar mısın şu kapıyı?
Ben ne yaptım? Gel.
Dur, duvar koymuştum, geride kalmış.
Ben koymadım. Anam yanlışlıkla sana koymuşum duvar. Alo dur orada. Tamam iyi gir. Sana duvar koydum da ondan. Ölmenin sebebi de oydu. <laughs>
Bir daha duvar koyma.
Bak bak koyarım ha.
Koyma ama.
O da arkadaşısın.
O da arkadaşlar konmaz. Hem daha o duvarı nereden koydun?
Böyle üstüne takılıyorum. Şu ne yapıyor?
Ha tamam.
Dur şimdi. Demişken yine mi öl? Anam ona basınca ölüyormuşsun.
Benim eve gel, beraber oynayalım. Ben, ben ne bu? Gel ben sana şeyimi.
Allah kapı kalkanım var benim. Çink çink sana.
Mehmet gelir misin?
Giriyorum. Aa, ben anladım bu, bu, bu işini. Beni evden kovacağım.
Aa, kovmayacağım ben seni.
Her yere saldır.
Bunun beş tane de kayboldu ha. Ee, kediciklere bak istiyorsan, bak kedicikler var. Kedicikler var bak şurada. Köpekler. Çok tatlılar, görmen lazım. Bak görmen lazım, ben görmüştüm. Gel bak.
Tüm her yeri dağıtırım ben.
Bak. Bak e, e, ne bu? Burada Roblox şey parkı falan şey var. Gel bak. Öldün. Hayırdır?
Biliyorum.
Bilgisayarıma oturmuşsun olacağı oldu. <laughs> Kapı da açık kalmış.
Böyle kalsın bence orada çok. Öldüm mü ben şimdi?
Hı hı. Ee, evet şimdi ne yapalım?
Videoyu bitirelim.
Ee, bir de senin evin bir yansın. Senin evin nasıl yanıyor ona bir bakalım.
Anne, anne yakamadım ki. Ben şey markete girdim.
Neyse. <laughs>
Ben şey markete girdim. İnşallah şey tuhaf bir olay olmaz.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Like gelirse bunun ikincisi de çekeceğiz.
Evet.